Mansur Yavaş'a gideceğiz biliyorsunuz.
Evet.
Mansur Yavaş TCG Anadolu İzmir'den gidecek. Bir daha da İHA SİHA konuşulmayacak dedi.
Evet.
Neden söyledi bunu anlamak mümkün değil, bir izleyelim.
Artık boş lafa karnımız tok. Anadolu gemisi şimdi İzmir'e geldi. Ayın 15'inden sonra gidecek. İHA SİHA lafı da duymayacaksınız. Anadolu gemisi şimdi İzmir'e geldi. Ayın 15'inden sonra gidecek. İHA SİHA lafı da duymayacaksınız.
HDP'liler İHA SİHA'dan rahatsız oluyor. Hadi onu diyelim ki bir yere oturtabiliyorsunuz. Peki Mansur Yavaş neden rahatsız oluyor bunun konuşulmasından?
Sizce Mansur Yavaş HDP'ye gönül veren biri değil mi?
Bunu
Yani siz onu uzak birisi...
bir milliyetçi kimliğiyle tanınan bir isim Mansur Yavaş.
Lütfen rica ediyorum Duygu Hanım, şimdi biraz sonra görüntü göstereceğim. HDP bayraklarında miting yaptı.
Hı hı.
Yani Mansur Yavaş'ın HDP'lilerden çok farklı düşündüğünü söylemek bence yanlış olur. Çünkü İHA'dan, SİHA'dan bir daha lafını duymayacaksınız diyor. Mansur Bey, İHA'ların, SİHA'ların size ne zararı var? Anadolu gemisi TCG'nin size ne zararı var?
Gidecek İzmir'den.
Ne zararı var? O İzmir'deki vatandaşlarımızın da orada güvenliği için var. Türkiye'deki insanlarımızın da güvenliği için var. Niye bu kadar rahatsız oluyorsunuz Sayın Yavaş? Mansur Yavaş'a milliyetçi demek, milliyetçi kardeşlerime hakaret olur. Mansur Yavaş'a ülkücü demek, ülkücü kardeşlerimize çok ağır hakaret olur. Mansur Yavaş'a deseniz deseniz HDP destekçisi, onlarla birlikte hareket eden ya da PKK'nın desteklediği Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçtirmek için cansiperhane mücadele eden bir adam diyebilirsiniz. Mansur Yavaş'a bir şey söylemek isterseniz ancak şu kelimeyi söyleyebilirsiniz. HDP'nin ve FETÖ'nün desteklediği Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçtirmek için mücadele eden bir belediye başkanı diyebilirsiniz. Bakın, bizim aklımızda kimse alay etmeyecek. Selahattin Demirtaş bir cezaevinden çıksın, gelsin meclise belki silah bıraktırır, ben onun böyle bir lafını duydum diyen bir kişi milliyetçi de olamaz, ülkücü de olamaz. Siz hayatınızda hiçbir ülkücü kökenli bir kişinin Selahattin Demirtaş'ı dışarı çıkartmak istediğini duydunuz mu? Ben duymadım.
Ben de duymadım. Evet.
Ben hayatımda hiçbir milliyetçi kardeşimin İHA'lara ve SİHA'lara devletin TCG bu bizim savaş uçak gemilerini olduğu gemimize karşı olduğunu hiç duymadım. Bu milliyetçi olabilir mi Allah aşkına? Ya biz o zaman milliyetçiliği bilmiyoruz o zaman. Yani Mansur Yavaş'ınki milliyetçilik değil. Sezgin Tanrıkulu'yla aynı siyasi partidesin sen.
Sen Ankara Belediye Başkanı olarak Ankara'da benim bölgemde ikinci bölgede birinci sırada kim var? Aday Murat Emir var. Kim o? Ey Ankaralı kardeşlerim. Kendi buradan da söylemiş olayım bölgemdeki adayımı. PKK terör örgütü marşı okumak kayyum ataman nedeni değildir diyen kişi benim bölgemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci sıra adayı. Sen onlarla birlikte hareket ediyorsun Sayın Mansur Yavaş. Abdullah Öcalan'ın terörist örgütü başı Abdullah Öcalan'ın resmini beğenen Orhan'dı zannediyorum ismi. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı, Ankara milletvekili adayı, sizin milletvekili adayınız Sayın Mansur Yavaş. Mansur Yavaş milliyetçi. Tahir Elçi'nin karısı PKK terör örgütü değil diyor CHP'de. Onlarla birlikte siyaset yapıyor. Bu nasıl bir milliyetçilik? Hadi dedik ki bu senin siyasi partinin yanlışları. Sen niye İHA'lara SİHA'lara karşısın Sayın Yavaş? Sen niye Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden çıkıp siyaset yapması gerektiğini ve silah bırakacağı yönünde vatandaşı kandırmaya çalışıyorsun? Selahattin Demirtaş çıktı cezaevinden. Çıkmadı diyorum. Önceki dönemde siyaset yaptı. Ne zaman silah bıraktılar? Ya niye insanları dalga geçiyorsun? Bir de söylediğin ismin kim olduğunu biliyor musun Sayın Mansur Yavaş? Abdullah Öcalan'ın terörist başının heykelini dikeceğim diyen, PKK terör örgütü silahlı bir halk hareketidir diyen, HDP Abdullah Öcalan'ın en büyük projesidir diyen Selahattin Demirtaş'ı dışarı çıkartmak için destekleyen bir adamsın. O yüzden o milliyetçi olamaz. Milliyetçi kardeşlerime hakarettir. Ülkücü kardeşlerime hakarettir. O artık bu saatten sonra olsa olsa HDP'nin, FETÖ'cülerin, PKK terör örgütünün desteklediği Kemal Kılıçdaroğlu'nun sağ kolu olur. Başka da bir şey olamaz. Evet.
Evet, şimdi Adana'ya gideceğiz. Orada da Mansur Yavaş bir konuşma yapmış. İzleyelim.
Milliyetçilik taslıyorlar, bazen muhafazakarlık. Bunların muhafazakarlığı da mevsimlik, seçimlik. Bunların milliyetçiliği de mevsimlik ve seçimlik. Onu açıkça söyleyeyim.
Bu görüntüyü izlerken güldük.
Hı hı.
Niye? Şimdi bakın. Bize milliyetçilik taslıyorlar diyor. Şimdi görüntüyü izleyelim. Sesi de açalım. Bakın. Durduralım.
Bunların milliyetçiliği
Durdurun. Bunların milliyetçiliği de mevsimlik diyor. Arkadaki bayrağa bakar mısınız? HDP bayrakları. Yeşil Sol'un Parti'nin bayrakları buyurun. Yeşil Sol Parti'nin bayrakları var. Diyor ki <laughs> programda bunlar bize milliyetçilik taslıyor. Bunlarınki mevsimlik diyor.
Muhafazakarlıkları da mevsimlik.
Yani Yeşil Sol Parti'nin bayrakları altında miting yapıp milliyetçilik anlatmak.
Biraz komik değil mi? Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla siz? Bakın Sayın Yavaş, ben size söyleyeyim. Ben sokakta geziyorum. Ankara'da siz de sokakta hani diyordunuz ya ben serbest istediğim gibi dolaşır gezerim insanların için. Bir gelsenize Keçiören'de bir öyle dolaşsanız. Bak ne diyecek vatandaş. Öyle planlı programlı gelmeyin. Adamlarınız her tarafı tutarak değil. Bir gelin bir şöyle bir pazar yerine gezin. Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakmak istiyorum deyin. Çubuğa gelin. Ayaş'a gelin. Pursaklara gelin. Altındağ'a gelin. Bak vatandaş size ne diyecek. Mesela sitelere bir gidin. Deyin ki orada keresteci kardeşime, esnaf kardeşime ben Selahattin Demirtaş'ı dışarı çıkartmak istiyorum. HDP bayrakları altında da mitingler yapıyorum. Bak sana ne diyecek Ankaralı. Ankaralı sana ne diyecek? Bunları göreceğiz inşallah önümüzdeki süreçlerde.